10 Şubat Perşembe gününden hepinize merhaba. Sağlıkla, huzurla, mutlulukla geçen harika bir gün olmasını diliyorum hepimiz adına. Evet, güzel bir gün olmasını diliyorum ve gelelim bugünün enerjisine. Şimdi Ayın İkizler Burcu'ndaki seyri devam ederken biz de güne Ay İkizler Burcu'ndaki seyriyle merhaba diyor olacağız. Peki Ay İkizler enerjisi nasıl bir enerjiydi? Gelin biraz hatırlayalım. Bol iletişimli, konuşmalı, yazmak, çizmek, araştırmak, bilgi sahibi olmak istediğimiz ne kadar konu varsa bunlarla ilgili detaylı bir şekilde kendimizi geliştirebilecek olduğumuz ve bilgi sahibi olabilecek olduğumuz güçlü bir enerjinin çalışacak olduğunu anlatıyordu. Hani şöyle söyleyeyim, Ay İkizler biraz böyle çayını kahveni hazırla, hadi dedikodu time <laughs> dediğimiz o zaman dilimi vardır ya. İşte bu zaman dilimini çok rahat çalıştırabilirsiniz ama bu süreçte tabii yalan yanlış bilgi kirliliğine, yalan yanlış gelen o haberlere karşı da biraz dikkatli olmaya da özen gösterelim. Çünkü bizi yanıltıcı haberlerde alabilme potansiyelinin olabilecek olduğuna işaret ediyor Ayın İkizler Burcu'ndaki seyri. Şimdi günün ilk yarısındaki enerjiye dikkat etmemiz gerek. Neden? Ay Jüpiter karesinin aktif olacak olmasından kaynaklı sabah saatlerinden itibaren biraz gerginliklerin, işte polemiklerin, aşırılıkların ve risklerin alınabilecek olduğu bir tema. Şimdi Ay Jüpiter arasındaki bu görünüm bir kere maddi kazançlarla ilgili hemen aklınıza bu gelsin. Böyle Jüpiter'le ilgili böyle olumsuz bir açı geldiğinde ha parama dikkat etmeliyim. Yatırım yapmamalıyım. Gereksiz yere para harcamamalıyım. Alma verme ile parayla ilgili alma verme dengesini biraz daha doğru ayarlamam ve dengede kalmam gereken bir süreçteyim dediğiniz o enerjiyi güçlü bir şekilde çalıştırmaya özen gösterin lütfen. Ama bununla beraber biraz tembel, üşengeç, rahatınımıza düşkün, aynı zamanda kibirli ve talepkar bir enerjide de olabilecek olduğumuza işaret ediyor günün ilk yarısındaki enerji. Ay Jüpiter arasındaki bu olumsuz görünüm biraz güven eksikliğiyle alakalı duygularımızın uyanabilecek olduğunu, kendimizi biraz yetersiz, güvensiz hissetmenin, abartılı duygular içinde olabilecek olduğumuzu anlatırken kendini beğenmişlik, biraz böyle tepeden tepeden bakmak. Hani derler ya dev aynasında kendini görmek diye. İşte dev aynasında kendimizi görebileceğimiz ya da etrafımızda kendisini dev aynasında gören kişilerin enerjilerini yoğun bir şekilde hissedebilecek olduğumuz bir temayı anlatıyor açıkçası. Bununla beraber tabii ki genelde vermiş olduğumuz kararlara dikkat etmemiz gerekecek günün ilk yarısında. Çünkü sonrasında pişmanlık duyabileceğimiz temalar, durumlar kendisini gösterebilecek olduğu gibi biraz dünü yarını düşünmeden Elindekiyle yetinen hallerimize dünü yarını düşünmeden o yetinen, elindekiyle yetinen halden biraz uzak olacak olduğumuzu, biraz çok fazla veren, harcayan, har vurup harman savuran bir ilişkiyi anlatırken uzaklarla iş yapanlarınız ya da seyahate çıkacak olanlarınızın da ekstra dikkat etmesi gereken bir döngüyü anlatıyor açıkçası. Yargılayan tarafta olmak biraz çalışacaktır. Yani Ayda, ikizlerde, Jüpiter'le bu açısı falan derken böyle hani çok sorgulayan, eleştiren, yargılayan ve bunu yaparken de kantarın topuzunu abartan bir enerjinin çok yüksek çalışacak olduğunu söyleyebilirim ama yani çok böyle hani coşkulu bir enerji değil bu. O coşkumuzu biraz hani törpüleyecek ya da aşağı çekebilecek bazı durumlar, enerjilerle karşılaşabiliriz. Biraz buna işaret ederken özellikle parayla ilgili döngüde alacaklar, verecekler, işte atacak olduğumuz adımlarda beklediğimiz yerlerden paranın gelmemesi, gecikmesi gibi durumları anlatan da bir enerji var. Yani yapacak olduğumuz işlerde biraz o netliği kazanamamak, dağılma enerjisi, konsantrasyonumuzu tam sağlayamamak, bir şeyleri abartmak, gereksiz yere riskler almak, o alacak olduğumuz risklerin sonunda bize kayıp olarak geri dönmesi, maddi ya da manevi gibi gibi durumları anlatıyor. O yüzden hani günün ilk yarısındaki enerji biraz daha akışta kalmak, çok şartları zorlamadan geçirmenin faydasını olacak olduğunu söyleyebilirim. Sonrasında Ay Kiron arasında çok olumlu bir görünüm yaşanacak. Bu da işte sağlıkla ilgili konular, şifa ile ilgili konular, yaralarımızı iyileştirmek, etrafımıza şifa dağıtmak, insanlara iyi gelmek, kendimize iyi gelmek gibi bir enerjiyi çalıştırabilecek olduğumuz gibi olumlu hani karma yaratmak diyoruz ya, olumlu yani önümüzdeki hayatlara ya da bu hayatta işte kendimizi affettirmek ya da o günahlarımızdan arınmak ve biraz daha olumlu enerjide olabilecek olduğumuz bir şeyler yapmak istiyorsak işte Ay Kiron arasındaki bu olumlu görünümü kullanabiliriz. Mesela sadaka verebilirsiniz. Ağaç dikin. Ki gerçekten ihtiyacımız var aslında. Yani toprağa bir şeyler yapmak, toprağa beslemek, o toprak anaya teşekkür etmek, ona minnet borcumuzu sunmak gibi bir şeyler yapabilirsiniz. Hiçbir şey yapamıyorsanız sadaka verebilirsiniz. İşte bir hayır kurumuna olabilir, birilerine olabilir, çocuk okutabilirsiniz gibi gibi. Aslında Ay Kiron arasındaki bu olumlu açıyı bu şekilde değerlendirebilecek olduğumuzu gösteriyor açıkçası. Çünkü bizde var olan yaraları iyileştirmek artı Başkalarına da şifa dağıtmamız gereken bir gösterge olduğu için bunu bu şekilde kullanabilecek olduğumuzu gösteriyor. İyi karma yaratmak ve iyi bir şeyleri toprağa ekmek ve onların ekinlerini sonrasında en iyi şekliyle almak adına bugünün bu Ay Kiron arasındaki olumlu enerjisi bizi destekleyecektir. Günün ikinci yarısında ve akşam saatlerinde de Ayın Satürn'le çok güzel bir görünüm olacak. Üçgen açı yapacaklar. Bu da hayatımızda bir şeyleri kalıcı hale getirmek adına güçlü bir enerjinin çalışacak olduğunu anlatırken tecrübelerimizden kaynaklı daha temkinli davranmak, sağduyuyla ilerlemek, sorumluluk almaktan çekinmeyen bir yapıda olmak, başladığımız iş neyse, mesela yarıda kalmıştır, tekrardan aklınıza mı geldi bugün? İşte günün ikinci yarısındaki bu görünüm o işi tamamlamak, bitirmek ve gerçekten onun köklü bir halde hayatınızda yer almasını sağlayacak olan o güçlü enerjinin çalışmasını sağlayacaktır açıkçası. Sabır ve dayanıklılık gerektiren ne kadar durum unsuru varsa burada bu yanımızın ortaya çıkacak olması ve tabii ki bunların bize artı olarak geri dönüşlerinin sağlanacak olması gibi birçok durumu anlatıyor. İş ve kariyer hayatınızda yeteneklerinizi, becerilerinizi sergilemek, mali konularda kontrollü olmak, yani günün ilk yarısındaki o Ay Jüpiter döneminde harcama yapmanız gerekiyordu ama dediniz ki dur şimdi frenleyeyim, günün ikinci yarısına bırakayım dediğinizde işte Ay Satürn burada diyecek ki ya tamam şimdi yapabilirsin, zaten kontrollü olacaksın. Burada ayakların sağlam yere basacak. Abartmadan yapacak olduğun bu harcamaların kontrolü sende olacak dediği için burada kontrollü bir ilerleme içerisinde olabilirsiniz. Önünüze çıkan sorunları, problemleri çözüm odaklı olabilecek olduğumuzu anlatıyor. Biraz alçak gönüllü bir yapı, ciddi bir bakış açısı. Özellikle uzun soluklu, başarı gerektiren bir durum içindeyseniz ya da böyle bir durumunuz söz konusu olacaksa işte burada sağlam, güvenilir, uzun ömürlü, temelleri güçlü oluşturulmuş bir yapıyla bir ilerleme içerisinde olabilecek olduğumuz bir temayı anlatıyor. Etrafımızda otorite figürü olarak görmüş olduğumuz kişilerden destekler almak, o kişilerin tecrübelerinden, hayat görüşlerinden, belki yaşlarından, belki bizden yaşça büyük birileri olacaktır bu. Onlardan gelecek olan o desteklerle, tecrübelerle kendi yolumuzu daha rahat belirleyebilecek olduğumuz bir enerjide çalıştıracak olduğu için günün ikinci yarısındaki enerji daha rahat açıkçası. Yani bugün bir şeyler yapma eğilimindeyseniz ya da yapmanız gerekiyorsa günün ikinci yarısına bırakıp öyle bir ilerleme içerisinde olmanızın faydalı olacak olduğunuzu söyleyebilirim. Okumak, çalışmak, disiplinli hareket etmek, bir şeyleri organize etmek, organize ettiğimiz şeyleri rayına oturtmak, bunları daha uzun ömürlü, daha uzun vadede bize geri dönüşünü sağlayacak olan enerjileri aktif etmek adına da gene günün ikinci yarısını değerlendirebilirsiniz. Çok iyi bir organizasyon yeteneği verecektir zaten. Ay Satürn arasındaki bu görünüm bir şeyleri organize etmek, derlemek, toplamak, düzenlemek adına da Gene o kontrollü yapınızla beraber ciddiyetle zaten bir yaklaşmayı getirecek olduğu için günün ikinci yarısına bırakabilirsiniz. Yani konuşmalar yapmak, bir şeyleri planlamak, tavsiyeler almak, vermek, destekler aramak, bulmak, kalıcı adımlar atmak, hayatınızda var olan durumların temellerini güçlendirmek ya da bir şey yapıyorsunuz ama öyle bir şey yapmak istiyorsunuz ki o yapacak olduğunuz şeyin uzun ömürlü olmasını istiyorsunuz. İşte bugün günün ikinci yarısında bu enerjiyi çok rahat bulup o yapmak istediğiniz şeyi daha uzun ömürlü ve geleceğe ciddiyetle taşımak ve temelleri sağlam ilerlemek adına çok rahat değerlendirebilirsiniz ya da aktif olup harekete geçebilecek olduğunuzu gösteren enerjiler bizimle beraber olacak diyor gökyüzü bizler adına. Evet, bugün enerjisi günün ilk yarısında biraz zorlu ama sonrasında rahatlayan ve bize nefes aldıran enerjiler bizimle beraber olacak olduğu için ikinci yarısında değerlendirmenizi tavsiye ediyorum. Sağlıkla, huzurla, mutlulukla geçen harika bir gün olmasını diliyorum hepimiz adına. Kanalıma abone olmayı, takipte kalmayı ve bir de küçük beğeni bırakmadan geçmeyin ne olur. Benden mutlusu olmaz. Sevdiklerinizi de kanalıma davet etmek adına kanalımın linkini onlara ulaştırırsanız çok mutlu olurum. Kocaman, kocaman, kocaman sevgiyle kucaklıyorum hepinizi. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.